Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Twitter spekülasyon yaptı, Dogecoin balinaları 641 milyon Doge hareket ettirdi. Dogecoin ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Dogecoin haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Bu videoyu Dogecoin topluluğunu desteklemek için sosyal ağlarda paylaşabilirsiniz. Balinalar büyük miktarlarda Dogecoin aktarmaya devam ediyor. Dogecoin balinaları, son birkaç gün içinde kripto varlığının fiyatındaki büyük yükselişin ardından aktif olmaya devam etti. Bu yatırımcılar, Twitter'da Doge entegrasyonu ile ilgili söylentilerin artmasıyla bu hafta akıllara durgunluk veren bazı Doge transferleri yaptılar. Önde gelen bir kripto para izleme hizmeti olan Whale Alert sayesinde bu büyük Doge transferleri gerçekleştiği anda bildirilir. Balina uyarısına göre son 24 saat içinde Dogecoin balinaları tarafından toplam 641.09 milyon Doge taşındı. 13 saat önce 41 milyon Doge, işlem hacmine göre dünyanın önde gelen kripto para borsası Binance'deki bir adrese yatırıldı. İşlem sırasında fon 5,55 milyon dolar değerindeydi. Anonim bir Dogecoin balinası, 300 milyon birim Doge'yi, 41,56 milyon dolar, bilinmeyen bir cüzdana taşıdı. Balina, fonları 150 milyon Doge jetonunu içeren iki işlemde taşıdı. Ayrıca Whale Alert, yaklaşık 300 milyon Doge jetonunun bilinmeyen bir adresten diğerine hareketini izledi. İsimsiz balina, 299 milyon 999 bin 998 birim Doge'yi, 41,8 milyon dolar, bilinmeyen bir adrese aktardı. Dogecoin balina faaliyetleri yükseliyor. Son zamanlardaki devasa Doge transferleri, Dogecoin balina aktivitesinde bir artışa işaret ediyor. Geçen hafta, varlığın fiyat artışından yararlanmak isteyen balinalar tarafından büyük miktarlarda Doge transfer edildi. Bu işlemlerin çoğu, Doge'lerini popüler kripto para borsalarına yatıran balinaları içeriyordu. Borsalara kripto göndermek, genellikle sahibinin varlık sınıfını diğer tokenler için satmak veya takas etmek istediği anlamına gelir. Bildirildiği gibi Binance'deki bir adrese 381 milyon Doge yatırıldı. Gelişmeden bir gün önce de 107 milyon Doge, bilinmeyen bir balina tarafından Binance'ye aktarıldı. Dogecoin balina faaliyeti yakın zamanda sona ermeyecek, çünkü daha yüksek net değerli yatırımcılar son trende katılıyor. Bugün erken saatlerde 8 yıl 9 aydır hareketsiz olan bir Dogecoin adresi, 338 bin dolar değerinde 2,37 milyon Doge aktardı.
Bitinfocharts'tan alınan veriler, anonim balinanın 2013'ten Mart 2014'e kadar Doge biriktirdiğini gösteriyor. Doge, Twitter ile birleşecek. Dogecoin, Elon Musk'ın Twitter'ı satın almak için 44 milyar dolarlık bir anlaşmayı tamamlandığı haberlerinin ardından geçen haftadan bu yana iyi bir ralli yaşıyor. Kripto Cardano'nun kurucusu Charles Hoskinson tarafından Musk liderliğindeki sosyal medya platformuyla birleşmek üzere bahşiş verdi. Dünyanın en zengin adamı da Twitter logosuyla beyaz gömlek giyen bir köpeğin fotoğrafını paylaşarak Doge'ye olan aşkını bir kez daha gösterdi. Doge, son 24 saatte %5 düşüşle 13 sentten el değiştiriyor. İlginç bir şekilde, kripto para birimi son 7 gün içinde %12,3 arttı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Dogecoin haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir, finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.